Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kaldığımız yerden ona katlaya devam ediyoruz. Bu kartların bir özelliği var. İş yerinde üç arkadaş aldık ve bakalım bunlardan ne çıkacak. Arkadaşlar arkalarına işaret yaptı. Bu Ferhat arkadaşımın, ee, şu da Zeyno arkadaşımın. Onların şansına kazıyacağız. Bu da benim tabii. İlk önce kendimden başlıyorum. Bakalım bu ona katlılardan bir şey çıkacak mı? Evet, şanslı numaralarımız yirmi bir, kırk yedi, on bir, sekiz. Şanslı numaralarımız. Evet, e, hem kazırken hem de bir şey söylemek istiyorum. Kartlar artık yok. Yani yok derken şu an satışı, yani yenisi gelmiyor çünkü güncelleme varmış. Muhtemelen zam gelecek kartlara. O yüzden yeni kart göndermemişler. Şu anda ellerindeki olan kartları satıyorlar. O yüzden çeşit çok fazla yapamıyoruz. on dokuz yirmi dört çıktı. Bunlar da yok. Ee, bir de beşlik olan altı altın kartta muhtemelen olmayacakmış. Üretimi yapılmayacakmış arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Evet, eğer yeni kartlarımız ya da fiyat, yani yeni kart değil muhtemelen değişmeyecek ama fiyatları değişecek. Evet, on dört yirmi üç şu an için bir şey yok. on sekiz, eğer yeni kartlardan gelirse fiyat güncellemesi ya da değişiklik varsa bunu sizle zaten paylaşacağız. on sekiz kırk sekiz şu an hala boş gidiyoruz. dört numara otuz dört ve son olarak kırk altı. Evet, benim şansım yokmuş. Bakalım arkadaşların şansı var mı? yirmi dört, yirmi sekiz, kırk sekiz ve on bir şanslı numaramız. otuz yedi, yirmi üç, kırk, kırk iki, yirmi dokuz, yirmi iki, on sekiz, otuz dört, kırk beş ve son olarak kırk yedi. Maalesef bu kartımız da boş. Evet, bu kimin? Zeyno, yani Zeynep arkadaşımızın kartı boş çıkıyor bizimki gibi. Evet, Ferhat arkadaşımın kartı on iki, on sekiz, sekiz, yirmi beş şanslı numaralarımız. kırk iki, otuz dört, kırk bir, otuz bir, altı, on yedi, kırk altı, otuz üç, on üç. Hep yakın geçiyor ama bir çıktı da çıktı yok. yirmi sekiz. Evet, maalesef bu kartımız da boş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.